İyi günler arkadaşlar. Birinci seviyeden 10. seviye OSM maceramızın 41. günündeyiz. Arjantin'le Dünya Şampiyonları Ligi'ndeyiz. Rakibimiz 2002'deki şampiyon Brezilya kadrosu. Umarım buradan yine en kötü beraberlik, çünkü deplasmanda oynuyoruz. Ama galip gelmek istiyoruz. Ve Messi ile ortasında Martinez, Lautaro Martinez'le başlıyoruz. Daha 4. dakikada atak başladık ama golü bulamıyoruz. Kaleci devleşiyor. Bir şut daha hemen. Bir dakika sonra yine Lautaro Martinez'le geliyoruz. Maalesef atamıyoruz. İyi geliyoruz ama gol bulamıyoruz. McAllister sarı kart görüyor. Carlos kaçırıyor. Lucio kaçırıyor. Martinez'le yine geliyoruz. Lautaro Martinez. Lautaro Martinez. 1-0 öne geçiyoruz. Maça iyi başladık çünkü. Evet. Bu golden sonra bir Di Maria ile tekrar geliyoruz. Di Maria'ya kaçırıyoruz maalesef. İyi başladık maça. İyi gidiyoruz. Rakip Ronaldo ile geliyor. Kleberson'un şutu. Jose Kleberson. Evet, kaçırıyor. Kaleci kurtarıyor. Emiliano Martinez kalede. Evet. Garry Rodrigues galiba. Maalesef. Golleri inşallah alamayız. Direkten dönüyor top. İşte Ronaldo geliyor. Golcüsü Brezilya'nın. Evet, iyi güzel atamıyor. Kaçırıyor. Kaleci iyi çıkartıyor. Evet, yine Martinez'e geliyoruz. Martinez yine kaçırıyoruz. Yine kaçırıyoruz. Yine kaçırıyoruz. Direkten dönüyor. Bu kaçıncı direk bilmiyorum. İlk yarı 1-0 önde kapanıyoruz. Umarım ikinci yarı bu şekilde devam ederiz. İkinci yarıya geç. Umarım ikinci yarıya yine hızlı başlarız. Evet, hızlı başlıyoruz. Rakip Ronaldo ile geliyor. Ronaldo'nun şutu. Evet, iyi güzel. 1-0 üstünlüğümüz devam ediyor. Di Maria ile kaçırdık. Acuna sarı kart görüyor. Dakika 60 geçtik. Defansın atası Ronaldo.
Ronaldo yine kaçırıyor Ronaldo. Güzel. Evet, 1-0 üstünlüğümüz devam ediyor. Bu sefer Denison'la geliyor. Yani durdu durdu yeni gelmeye başladı ve 1-1 oluyor. İnanamıyorum. 1-1 oluyor. Denison. Ve yine Denison bu yani yine mi gol? Ama Ronaldo'nun yapamadığını Denison yapıyor ya. Bir anda 2-1 geriye düştük. İnanamıyorum. İyi oynadığımız maçı yine kaybediyoruz herhalde. Foyt. Şuraya bakın yani. İyi oynadığımız maçı yine kazanamıyoruz. Bu sefer kaybediyoruz. Tagliafico girdi. Cafu sarı kart. Martinez'e yine geliyoruz. Martinez kaçırıyoruz. Maalesef. Son anlar. Messi ceza sahasına ortaya açıyor. Di Maria vuruyor. Son dakikada bir beraberlik. Son dakikada bir beraberlik. Beraberliğe sevineceğim aklıma gelmezdi işte. Şuraya bakın. İyi oynadığımız maçta yine 2-2 ile ayrılıyoruz. Yani bu lig turnuvada nasıl galip geleceğiz bilmiyorum. İstatistiklere bir bakalım. Yani bayağı ofansif oynadık. Evet, 17. dakikada Martinez ilk yarı 1-0 önde tamamladık. İkinci yarıya iyi başladık ama 68 ve 72'de Denison'un golleriyle 2-0 geriye düştük. 85'te Di Maria ile golü ve tabi Denison oldu 2 gol attığı için. 9 şuta 13 şut. Şutlarda üstünüz. Kornerlerde üstünüz. Yani %40, %60 topla oynamada da üstünüz ama gel bakın. Yani rakip sahada oynamışız. Gelin bakın maç 2-2 bitiyor. Kırmızı oyuncu yok ama hakkı bu değildi. Yapacak bir şey yok. Diğer sonuçlara bakalım. Pardon, diğer sonuçlara bakıyorduk. Brezilya 2, Arjantin 2, İngiltere 5, İtalya 0, İspanya 3. Bizim bir önceki maçta beraber kaldığımız İspanya 3, Fransa 2, Almanya 0, Uruguay 0. Bakalım İspanya nasıl oynamış. Bir de rakibimize bakacağız. 3, 2, 19'a 7 yani. Adam oynuyor, kazanıyor. Biz berabere kalıyoruz. Bakalım 5-0'da nasıl oynamış.
12 şuta 1 şut atmış. %65. İtalya'da iş yokmuş demek ki. Neyse. Puan durumuna bakalım. İngiltere 2'de 2 yaptı ve rakibimiz de İngiltere olacak. İspanya 4, Uruguay 4, biz 2 puan, Brezilya 2 puan, Almanya 1, İtalya 1, Fransa'nın puanı yok. Kadro değerine bakınca ikinci sıradayız. Rakibimiz İngiltere 6. sırada. Yeni berabere kaldığımız Brezilya 7. sırada. En golcülerde Charlton, Bobby Charlton, evet. Denilson attı 2 golle ikinciliğe çıktı. Bir de Martinez gol krallığına doğru gidiyor. Messi demek derken Martinez atıyor. Asist krallığı da bu şekilde. Bir sonraki rakibimiz İngiltere. Zor bir maç olacak. Bu arada yarın da bizim şampiyona başlıyor. Yani Şampiyonlar Kupası. Ligde şampiyon olmuştuk biliyorsunuz İstanbulspor'la. Yarın maçımız var. Rakip Kayserispor. Kayserispor demek ki bütçesi varmış. Bizimle neredeyse aynı oldu. Yani zor maç bekliyor bizi. Biraz defansif çıkacağız anlaşılan. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın hem Arjantin'le hem İstanbulspor Şampiyonlar Kupası'yla birlikte iki maç olacak. İki maçı beraber değerlendireceğiz. Ben izlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın diyorum.